İyi günler değerli futbol severler. Tam Spor Futbol programına hoş geldiniz. Arkadaşım Akın Göksu ve ben Murat Ünlü. Artık futbolda ilk yarının yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. 14. hafta geride kaldı. 14. hafta itibariyle ilginç olaylar oldu. İlginç sonuçlar alındı. Genel kurullar yapıldı ve Avrupa Şampiyonası'ndaki grubumuzdaki rakiplerimiz belli oldu. Kısaca özetlemek gerekirse haftanın açılışında Galatasaray Pendikspor'u 2-0 yendi. Ankaragücü'yle Beşiktaş 1-1 berabere kaldı ve olağanüstü genel kuruldan da kısaca söz edeceğiz. Daha sonra haftanın sürprizlerinden biri olarak değerlendirilebilecek olan Trabzonspor kendi evinde Kayserispor'a 1-0 mağlup oldu ve haftanın son karşılaşmasında Fenerbahçe artık yavaş yavaş eski ayarlarına dönmeye çalışarak Fenerbahçe Sivasspor'u 4-1 yendi ve averajla tekrar liderliğe yükseldi. Önce Galatasaray Pendik maçı ile ilgili kısaca Galatasaray Pendik karşılaşmasında ilk 45 dakikada sarı kırmızıların etkili olmadığını gördük ama ikinci yarıdaki zaman zaman ortaya koyduğu futbol ve yıldızlarıyla karşılaşmayı 2-0 kazandı ve haftayı 3 puanla kapattı. Hemen hatırlatalım, Galatasaray bu hafta Adana Demirspor'la karşı karşıya gelecek. Ve bu karşılaşmanın en ilginç yönü Kluivert'ın Adana Demirspor'dan dün ayrılmış olması olduğunu bir kısa ara not olarak ilave edelim. Daha sonra Ankaragücü'yle Beşiktaş Ankara'da 1-1 berabere kaldı ve Trabzonspor kendi evinde Kayserispor'a 1-0 mağlup oldu. Beşiktaş'la ilgili de yine haftanın önemli olaylarından biri genel kurulda Hasan Arat 35. başkan olarak siyah beyazlı takımın kulübün başkanı oldu. Serdal Adalı ile girdiği mücadelede evet Hasan Arat Beşiktaş'ın 35. başkanı oldu. Akın, bunlarla ilgili kısaca bir söyleyeceğim vardır herhalde.
Galatasaray'la başlayalım. Aslında en önce şuradan başlayalım. Yani bu üç takım da Avrupa'da oynadı. Ve böylesine biraz Galatasaray için söylüyorum, şeyi yüksek, derecesi yüksek bir karşılaşmadan sonra Galatasaray takımının kendi liginde bazı sıkıntılar yaşaması beklenir ama Fenerbahçe'de Beşiktaş'ın aldığı skorlar yani beni şaşırttı. Yani 6-1 ve 5-0'lık iki yenilgi aldılar. Yani bunların sonra lige döndükten sonra Fenerbahçe'nin farklı galip gelmesi de enteresan bir olay.
Orada Fred'in dönmesi, İsmail'in sonradan da olsa kendi yerinde oynaması ve Fenerbahçe'nin en büyük artılarından biri Fred'in dönmesi.
Evet. Şimdi Galatasaray'dan devam edersek, şimdi bu teknik adamların içinde en şanslısı Okan Buruk gözüküyor şu anda. Yani ligde bir galibiyetle devam etti yoluna. Ve Manchester maçından bütün enerjisini boşaltmış bir Galatasaray'ın kendi liginde sonra dönüp 3 puan alması önemli bir şey. Ve şuna dikkat ediyorum. Bu hocalar kamuoyunun ve etrafındaki söylentileri çok değer veriyorlar. Yani baştan beri böyle. Özellikle taraftar baskısına. Şimdi Kerem Aktürkoğlu, Ziyech, Mertens, Barış, Icardi. Şimdi Galatasaray'da bu futbolcuların hepsi oynadı. Yani diyor ki Okan Buruk, ben bunlarla benim burada takımımda şu 11 var falan demiyor. Böyle bir şeye rağmen, zaafa rağmen hepsini oynatıyor ve herkesin şeyini, ağzını kapatmaya çalışıyor. Dolayısıyla Pendik maçında aldığı galibiyet bence büyük bir şans Galatasaray için. Bu kadar zengin bir kadro elinde ve bunlara açıklamasız, üzerinde bir yorum olmaksızın, benim asıl takıldığım konu bu. Yani neden Kerem sol açık oynar da 10 numara oynayamaz veya Mertens 10 numarada bazen iyi oynuyor. Yani bunları Okan Buruk'un ağzından duymuyoruz. Sonra mesela Ziyech, adam gol atıyor. Atıyor ama futboluna bakıyorsun orada da hiçbir şey yok. Ve Galatasaray puanları alıp yoluna devam ediyor. Zorlu bir ligde Avrupa'da devam oynamasına rağmen. Şimdi buradan
Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş Ankara'da Rıza Çalımbay'la 1-1 berabere kaldı.
evet.
Ve pazar günü yapılan genel kurulda Hasan Arat 35. başkan olarak Beşiktaş'ın başında.
Şimdi kısaca Ankaragücü maçına değinirsek, bilmiyorum sen de katılır mısın? Yani önce şunu söyleyeyim Murat, ben bu programlara başladığımızdan beri hatırlıyorsan yani bir ay önce Beşiktaş'a güle güle falan böyle yaptım. Yani hatırlıyor musun bilmiyorum. Yani Beşiktaş'tan hiçbir şey olmaz abi.
Evet, evet.
Yani takım zayıf. Zayıf. Yani düşünebiliyor musun? Ya buna bel bağlıyor. Yani bu tek ayaklı bir futbolcu adam. Sakat üzülüyorlar falan. Yani futbolda üzülmen lazımsa hani üzülüyorlar. O sakat belki iyi. Ahmetoviç diye bir adam alıyorsun. En arkada bakıyorsun ne iş yapıyor falan diye. Öyle ciddi bir şey göremiyorsun. Bir tek Fernandez bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Fernandez de durdu artık. Yani son
O da evet dedi. Aynen öyle. Aynen öyle.
yani hiç inanılır gibi.
Sonra bu Zeynettin kimdir ya? Yani Abubakar'a gelelim. Yani Abubakar Yani çabalayan, koşan sıradan bir ikincilik futbolcusu bana göre. Yani öyle düşünürse. Ama bazen becerisi denk geliyor, gol atıyor falan. Yani zayıf bir kadrosu var. Chamberlain'la Fernandes Beşiktaş'ta diğerlerinden bir de farklı. Beşiktaş'ta Fernandes'le Chamberlain oyuna girdikten sonra bir nebze takımda bir hareketlenme oldu. Zaten beraberlik golü de geldi daha sonra. Futbolcu kalitesi düşük. Yani 5 tane bir gol yemiş şeyde Avrupa Ligi'nde, Danimarka'da. Yani inanılmaz.
Peki Akın, yeni yönetim yapacağı hamlelerle ikinci yarı için, daha doğrusu bundan sonrası için Beşiktaş'a ne artılar gelir diye düşünüyorum.
Şimdi Beşiktaş'a buradan Hasan Arat'a geçecek olursak bu kongre ilk defa kamuoyunda ilgi gördü. Bu çok önemli. Yani Beşiktaş adına söylüyorum. İlk defa kamuoyunda Beşiktaş Kongresi'nin yıllardan sonra bu kadar büyük ilgi gördüğünü söyleyebilirim. Beşiktaş'ın en çok ihtiyaç duyduğu şey bu. Şimdi bundan önce gelen başkanlar, yani Süleyman Seba'dan sonra gelen başkanlardan bugüne kadar kimler görev yaptıysa hepsi iş insanı ve sonuçta Beşiktaş başkanlığından sonra sonuçta kendilerine fayda çıkarmış adamlar. Şimdi bu ayıp bir şey değil. Yani çıkarmasınlar mı bilemem. Yani nasıl bir ilişkidir? Nereden kiminle ilişki kurmaya çalışıyorlar ve belki de hepsi yapıyor bütün kulüplerin ve yapıyorlardır da. Fakat şimdi buradaki Hasan Arat bildiğim kadarıyla bir iş insanı değil. Dolayısıyla bu Hasan Arat'ın dolu olması, ara sıra Beşiktaş'a başkan olma isteğinin kendisini kavurduğunu ve en sonunda bu yıllarda, bugünlerde kısmet olduğunu gören bir insan. Şimdi yönetim kuruluna bakıyorsun, orada da değerli insanlar var. Fakat iş bununla bitmiyor. Yani eğer ben yanılıyorsam söyle. Ne dedi Hasan Arat? Yani ben bir şey, yani bir program açıklarsın. Ne var? Rakibi de öyle, o da öyle. Bir şey açıklamıyorlar.
Yani vaatler altı doldurulmuyor demek istiyorsun.
Yani yok hani Beşiktaş'ı büyüteceğiz. Beşiktaş şöyle, tarihine bak, gelecek. Ya tamam, buna kimsenin diyeceği bir şey yok. Yani bir şey söyle. Yani büyük takım için şunu yapacağım. Altyapıdaki için, diğer takımlar için şunları yapacağım. Stratejimiz şudur. Bunlar yok. Biz işte tesis yapacağız.
İşte
Nasıl yapacaksın? Yönetim kuruluna aldık Yapı Kredi Bankası'ndan birisini.
Tamam al güzel. Ya bu para ya sonuçta. Yani birisinin cebinden çıkarıp ya ben helal olsun al şu 5 milyar lirayı bunu yap gibi geliyor bana.
Ama altyapıyla ilgili Samet'i getirdiler, Feyyaz'ı getirdiler, hamleler yapacaklarını söylüyorlar.
Ya ne olur affedersin seni de beni de getirseler ne fark eder ya? Biz de sağa sola bakarız. Nerede iş gidip gelecek. Şunu Samet'le Feyyaz yapabilir mi? Yani altyapıyı nasıl oluşturacak? Hasan Arat Beşiktaş için bir umut. Ve zaten Beşiktaş camiasının bir umudu bekleyen bir hali var. Aslında Beşiktaş'ın en büyük şeyi, handikapı giderek marka değerini kaybeden bir takım. Çünkü şampiyon olamıyor. Şampiyon olsa gerektiği gibi kutlayamıyor. Medyayla ilişkilerini iyi sürdüremiyor. Ve öne çıkacak tedbirleri alamıyor. Şimdi bütün bunlara bak ve başkanlarının az önce de söyledim. Yani şu Süleyman Seba'dan sonra gelen bugüne gelen kadar başkanların yani bakıyorsun Guti'yi getirmiş. Ya Guti artık gecelerin adamı olmuş falan. Ama bunu iyi diye söylüyorlar bir de. Ne yapayım abi? Yaşlanmış, Avrupa'da performansını kaybetmiş bir adam. Gece hayatına dalmış bir insan. Şimdi buradan başka bir konuya doğru gidersek gene yönetim kurulunda, şimdi bunları söylemeye insan dili varmıyor, üzülüyor. Yani bir şey de hatırlattı şimdi Güran ama üzülüyor. Yani söyleyelim. Yani Beşiktaş'ın evladı sloganı var. Hiç sevmediğim bir şey. En çok Beşiktaş'ta kullanılıyor. Yani Fener Galatasaray'da da kullanılıyor ama en çok Beşiktaş'ta kullanılıyor. Ya insanlar da hata aradığın zaman buluyorsun Murat. Yani şimdi gelmiş bu Feyyaz vaktiyle alacaklarını alamamış. Çeke imza attırmış. Şimdi eleştiriliyor. Yani bunu Beşiktaşlılıkla eleştirdiğin zaman ne ölçüde paralel olduğunu izah etmek zor. Birisi de emeğinin karşılığını almaya çalışıyor. Veya Rıza Çalımbay bizim evladımızdır işte ve şeyde televizyonlarda görüyorum. İkide bir de başkan adaylarına soruyorlar. Rıza Hoca kalacak mı? Rıza. Şimdi Hasan Arat'a bakıyorum öyle yarım ağız bir şeyler söylüyor. Yani Rıza Hoca bu üçüncü hafta galiba daha Beşiktaş'ta herkes her yerde oynar falan gibi düşünceleri var. Yani alışkın olduğu yerlerde oynayacak falan gibi. Ama sen Fernandez'le Chamberlain isimli futbolculardan yeterince yararlanamıyorsun. Yani sahada gördüğümüz şeyleri söylüyorum. Şimdi bu iş profesyonellik gerektiriyor. Burada en önemli şey Beşiktaş'ta marka değerinin giderek kaybolması Ve bu değerleri yeniden yüceltecek, eğer ekonomik bir şeyler yapamıyorsa bu yönetim, Hasan Arat yönetimi, hiç değilse görsel bir şeyler yaratmalı. Yani şimdi Ali Koç'un eleştirmek için söylemiyorum. Yani çıkıyor hakem diyor, federasyon diyor, bir şey söylüyor yani. Ve hepsine baksan, sokakta bunları konuşsan her gün mahkemelik olursun. Hiç kimsenin kimseyle de bir şey olduğu yok. Söyleyenin yanında kalıyor. Ama insanlar bunu istiyor. Alıştırılmış taraftar. Yani başkan bizi kolladı, korudu falan. Yani kurumlaşmak yok. Zihniyetlerde profesyonellik yok. Şimdi dolayısıyla Hasan Arat'ın, yani gene yanılmıyorsam, eğer yanılıyorsam uyarın. Yani iş adamı olmaması hayırlı bir şey.
Evet, sporcu ayrıca Beşiktaş'ta basket oynamış, Galatasaray'da jübile yapmış ve Olimpiyat Komitesi'nde iyi bir yeri var ve uluslararası etkinlikleri var Hasan Arat'ın.
Yani evet, oynamış birisi. Yani neden hayırlı? Evet,
Yani dolu bir adam sportif açıdan, spor açısından.
yani dolayısıyla bu kendi beklentisi olmayacak. Benim tek baktığım şey bu, yol bu. Kendi beklentisi yok.
Yok.
Çabasını Beşiktaş için yapacak diye bunu son noktaya da koyalım.
Trabzon büyük bir sürpriz, sürpriz değil. Kayseri iyi takım. Eski yardımcısının çalıştırdığı, Ecem çalıştırdığı takım Trabzon'da Trabzonspor'u 1-0 yendi. Beklenmeyen bir sonuçtu.
Şimdi Abdullah Avcı dönemi tabii, yani oradan oraya geçiyoruz.
İlk yenilgisini aldı kendi evinde. İkinci Abdullah Avcı döneminde.
Evet. Şimdi Trabzonspor da aynı sıkıntıları yaşayan bir takım. Yani borç harç içinde, hatta şeyden yazın neredeyse bir Araplara satılacağı falan gibi dedikodular da bir ara çıktı. Şimdi bu borç harç içinde olunca futbolcuları da mecburen şey yapıyorsun. Yani ödeyebileceğin kadar alıyorsun veya almıyorsun. Dolayısıyla Trabzonspor geçen seneki Trabzonspor değil. Yani ne Trabzon taraftarı şey yapsın, alınsın, ne başka kulüpler Trabzonspor'u zayıf bir ekip olarak görsün. Bir gerçek yaşanıyor. Yani Abdullah Avcı değil, 100 tane Abdullah Avcı getirsen oraya. Zaten Abdullah Avcı'nın oynattığı bir futbol sistemi de var. O da değişmiyor genellikle. Yani böyle mağlubiyetler ara sıra olacak Trabzonspor.
Evet, Fenerbahçe eski ayarlarına dönüyor mu diyelim. Tabii Fred'in gelmesi Fenerbahçe'de çok büyük bir artı oldu. Maça çok iştahlı, arzulu başladı Fenerbahçe. Daha 17. dakikada Szymański'nin golüyle 1-0 öne geçti. Orada Tadic'in asistini de takdir etmek lazım. Ve 45. dakikada da İrfan Can'ın çok şık bir golüyle ilk yarıyı 2-0 öne geçerek tamamladı Fenerbahçe.
İkinci yarıda biraz duraklar gibi oldu ama 51. dakikada Manay'ın attığı gol durumu 2-1'e getirdi ama Sivasspor umutlandı aslında. Ama ondan sonraki dakikalarda kimilerinin Dzeko'ya yazdığı, kimilerinin Sivas savunmasını kendi kalesine attığı gol olarak değerlendirince Fenerbahçe 3-1 öne geçerek biraz daha rahatladı ve 75'te Dzeko durumu 4-1'e getirdi ve karşılaşmayı Fenerbahçe 4-1 kazandı. Ve gol averajıyla 24 saat önce bıraktığı liderliğe tekrar yükseldi. Açılışta söylediğimiz gibi ilk oynayan takım Fenerbahçe ile Galatasaray arasında liderliğe yükseliyor. Ertesi gün oynuyorsa liderliği elde ediyor. Bu liderlik böyle sezon sonuna kadar devam eder mi Akın, ne dersin?
Yani bu bize heyecana heyecan katsın diye taraftarların, medyanın şeyine yapıştı, ipine, bu olayın ipine yapıştılar. Bu zaten son senelerde çıktı bu, biliyorsun. Yani ikinci takımın bir iki günlük liderliği gündem etmek son senelerde çıktı.
Evet.
Daha önce yani denmezdi, kullanılmazdı yani böyle.
Ama bu sene 24 saatte bir Fenerbahçe ile Galatasaray arasında liderlik değişti.
İşte heyecan olsun.
Evet.
Söyle abi ya.
Ve liderlik bir de averajla, puanla da değil yani.
Ya illa birisi kopacak günün birinde, bir şey olacak yani. Hatalar her zaman var futbolda. Dolayısıyla Fenerbahçe ile Galatasaray'ın yalnız şu tarafı var bunun, iyi tarafı. Yani birbirlerine aldanıp bir moral bozukluğuna veya düşünce bozukluğuna girmiyor takımlar. İkisi de inatla birbirini kovalıyor. Yani diğerleriyle oynuyor ama puanlarını almaya devam ediyorlar. Yani bu çok önemli bir şey. Yani Fenerbahçe'de moral bozukluğu yaratabilir. Peşinde hemen Galatasaray geliyor falan diye. Ama olmuyor bu. İki takım da işte galibiyetlerini alarak gol averajlarıyla şeyi götürüyorlar. Şimdi Fred'in oyuna girmesiyle sakatlıktan sonra onun galiba onun pasıyla başlayan bir gol oldu.
Evet, ilk yarıda maçın başlangıcında başlattığı 3 akım var.
Evet.
Üçü de rakip kalede etkili oldu yani.
Yani bu şimdi önemli bir şey. Bir de İrfan Can dikkatimi çekti. Ya adam ne kadar hırslı oynadı bu maçlar. Murat gördün, ben takip edebildim mi? Ben bu kadar hırslanan bir futbolcu görmedim. Yani performansını giderek yükseltiyor. Ha sonuçları iyi mi kötü mü o kadar yani çalışmasının karşılığını tam verebiliyor mu? O tabii onun yapısına, düşüncesine, ayağındaki futbol kabiliyetine falan bağlı şeyler. Ama çok çalışıyor. Muazzam gayret gösteriyor.
Ama bu hırs belki hafta içinde Avrupa'da yenilen 6 golün verdiği bir hırs da olabilir Akın.
Ya zannetmiyorum ya. Çünkü bu giderek her maçta. Burada Cengiz geldiğinden beri bu çocukta böyle bir şey var.
Cengiz yok, sıfır yani hiç.
Evet. Yani demek ki onun bu hırsı da onu bozuyor.
Evet.
Yani bu insan faktörü çok önemli yani.
Evet.
Ve Gaz, şimdi burada şunu sen ne dersin? İsmail Kartal açısından söylüyorum. Yani 6-1, 4-1.
kazanıyor ligde.
Evet.
Ya nasıl açıklarsın? Var mı bir şey söyle?
Yani bu yenilgiyle galibiyeti mi? Avrupa'daki yenilgiyle ligdeki galibiyeti mi karşılaştırıyorsun?
Evet, evet.
Şimdi burada en büyük faktör Fred'in dönmesi, İsmail'in tekrar eski yerinde olması, Crespo'nun biraz daha hareket getirmesi orta alanda. Bu Sivas karşısında elde edilen galibiyetin çok büyük önemi var. Bir de eleştirilerin futbolcular üzerinde olumlu bir etki yaptığı düşüncesi içindeyim ben Akın.
Fred önemli bir faktör tabii, değil mi?
Evet.
Zaten demin sen söyledin.
Akın, bir de şeye gelelim istersen, artık Avrupa Şampiyonası'nda rakiplerimiz belli oldu. Portekiz, Çekya, bir de playoff'tan gelecek bir takım. Playoff'ta işte Gürcistan, Kazakistan, Yunanistan, Lüksemburg. Bunun kendi aralarında oynayacakları maçlardan sonra oradan da bir takım bu gruba dahil olacak. Ama görünen o ki Yunanistan biraz daha yakın gibi görünüyor bu gruba katılmayı. 14 Haziran 14 Temmuz arasında Almanya, ne dersin bu grupla ilgili?
Ya şimdi grupta şöyle Portekiz, Çekya, Türkiye, Yunanistan ya da diğer birisi. Şimdi ben hatırlayamıyorum. Eğer sen de hatırlıyorsan. Biz Portekiz'de Çekya ile bir kere daha şeye geldik. Bir grupta oynadık.
Evet.
Hatırlıyor musun o grubu yani?
Evet, evet.
Yani işte hatırladığım bir şeyler varsa ve orada başarısız olduk hatırladığım kadarıyla.
Başarısızlık ama fark yemedik yani.
Yani artık fark <laughs> çok eskilere gidip fark yememek var değil mi? <laughs> Şimdi burada milli maç farklı bir olay. Yani sen de biliyorsun. Ve önümüzde vakit var şimdi. Aslında hangi aydayız? Aralık, Ocak, Haziran'a kadar 6 ay var. Yani uzun da bir süre var. Biraz uzun. Bu arada tabii hazırlık maçları falan yapacak milli takım. Bir de yani buraya kadar bütün takımların, yani o turnuvaya katılacak bütün takımların bu süre avantajları veya dezavantajları, iyi çalışabilirler, performanslarını gösterebilirler. Ama Türkiye için farklı bir şey daha var. Orada büyük seyirci desteği alacak Türkiye.
Evet, evet. Almanya'da oynadığımız Berlin'deki maçta seyirci avantajı değil, seyirci ekseriyeti bizdeydi.
Evet, yani bu önemli bir avantaj. Şimdi şuraya gelelim. Yani Portekiz futbolu veya dağılmış Çekoslovakya'dan sonra ortaya çıkan bu Çek Cumhuriyeti'nin Çekya futbolu önemli kayıplar vermiş bir futbol. Aslında sadece bu iki takım değil. Yani vaktiyle Alman futbolunda olsun, İngiliz futbolunda olsun, bütün bu başarılı ülkelerin hepsinin kayıp verdiğini görüyoruz.
Ve Türkiye bu arada yabancılarla oluşmuş milli takımında eğer şu şeyde eleme gruplarında gösterdiği performansı ve seyirci rüzgarını da arkasına alırsa bu Portekiz ve Çekya'da bizim için çok güçlü rakipler gibi gelmiyor bana. Hatta ben bu eleme grubunda rahat çıkarız diye de yani gene bu programlarından birinde söylemiştim. Biz burada da başarılı olabiliriz. Nedenini bir daha tekrarlıyorum. Bir, Türk milli takımı Türkiye'deki futbolculardan oluşmuyor. Birincisi bu.
Evet.
İki, antrenör bunlara iyi bir motivasyon kazandırdı. Böyle bir becerisi var demek ki. Üç, Portekiz ve Çekoslovakya, eski Çekoslovakya, şimdiki Çekya eski güçlerinde değiller.
Çekya.
Yani futbolun genel anlamında söylüyorum. Yani Sovyetler Birliği dağılmadan önceki zamandan bugüne bahsediyorum. Yoksa şu kısa 3-5 senelik periyotlardan bahsetmiyorum. Şimdi bizim bütün bunları düşündükten sonra, bunlara baktıktan sonra bizim bir tırmanma mesafe kazandığımız görülüyor. Dolayısıyla ben umutluyum bu grupta.
Evet. Dileyelim ve bekleyelim öyle olsun Akın. Yavaş yavaş da programımızın sonuna doğru geldik. Eğer bu programımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve abone olmanızı istirham edelim. Bir başka programda arkadaşım Akın Göksu ile birlikte ben Murat Ünlü sizlerle tekrar birlikte olmak istiyoruz. Hepinize mutlu günler, mutlu yarınlar. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.